Ha, bak bunu almış bazılarını. Benimkinde altında ne var biliyor musun? Çok kocaman yelkenli var ama böyle böyle kabartma. Yelkenli. Hayvan gibi abi. Hem değişik hem
Dört hafta boyunca abi kendisi çocukları emziriyormuş.
Dört tane yavru var. Birisi, ikisi tekir, siyah. Biri siyah, biri tekir galiba. İkisi daha çok beyaz, anneye benziyor. Şu birisi altta uyuyor gibi. Azıcık patileri oynuyor. Hı, bu da uyuyacak yer buldu. Tam annesinde uyudu. Maya, Maya. Bugün niye kalkmıyorsun sen? Hayvanları niye yavruları bir bırakmıyorsun? Bebişleri bir hareket etsin. Dördüncü bebişteki hareketi görelim. Evet. Kalkalım lütfen. Kalk. Kalk da bir bebekler hareket etsin. Kalk. Hı. Şu en alttakini bebeğe bakamıyoruz. En alttakinde hareket gördün mü? Sanki görünmüyor.
Siyah olduğu içindir belki abi.